Evet sevgili dostlar, hepinize tekrar merhaba. Ee, her zaman balık videolarıyla karşınızdaydım. Artık patentli logomuzla birlikte e, üretimlere de başladık biliyorsunuz. Ömer hocamızın yanına geldik. Şimdi bize neler yaptığını hem arka planda göreceksiniz hem kısa bir sohbetimiz olacak. Kendisini tanıyalım. Hocam buyur, seni tanıyalım biraz.
İsmim Ömer Faruk Aykan. Samsun'da yaşıyorum. Burada okudum üniversiteyi. Resim öğretmenliği mezunuyum.
Çok güzel hocam.
Baskıyla üç senedir uğraşıyorum iki bin on dokuzdan beri. Bura kendi yerim. Normalde toptan baskı yapıyorum. Aynı zamanda bir markamız var. E, Trendyol'dan da satışımız var kendi sitemizden de. Bu şekilde ilerliyor.
Çok güzel. Hocam kumaşlarınız benim de arkada gördüğünüz gibi zaten baskılı ve sizin de kendiniz tasarladığınız burada ürünleriniz var. E, kumaşlarımız neyden üretiliyor? Nasıl bir kumaş?
Bunlar pamuklu. Müşterimiz isteğine göre genelde promosyon ya da ben satmak için alıyorum diyen müşteriler oluyor. Ağırlıklı bunlar.
Peki boyayı ne kullanıyoruz?
Boyalar su bazlı. Plastik boyalarımız da var ama daha çok ağırlıklı su bazlı kullanıyoruz. Ee, yani boya hava geçirgen. Baskı tekniğimiz de yine, e, ipek baskı. Normalde bu temel bir tekniktir. Serigrafi diye geçer. Serigrafi baskı emprime boyalarıyla basılıyor. Bunlar daha sağlıklı, hava alan, yani direkt yüzeyi kapatmayan.
Peki yıkandıkça yıkandıkça çıkar mı? Öyle çok sık bir şekilde.
Yok. Yani biz burada fırınımız var. Isıya maruz bırakıyoruz bunları yüksek derecelerde. O yüzden çıkma şansı olmuyor. Deneme testlerini de yapıyoruz. Ondan sonra teslimini yapıyoruz.
Peki hocam nerelere yapıyorsunuz? Kimler istiyor bunları? Yani biz e, kimlere talep ettirebiliriz bu tişört baskılarını?
Şimdi daha çok tabii kendi marka oluşturan sizin gibi markalarıyla ilgili ya satış yapmak, kendisini tanıtmak reklam amaçlı ya da işte spor salonlarında çalışanlar, kendi bünyesinde çalışan üniforma şeklinde giyebilecekleri iş kıyafetleri şeklinde de kullanıyorlar. Ya da toptan baskı direkt satış için bunlar.
Nasıl bizim e, tasarımlarımızı beğendiniz mi hocam?
Çok güzel.
Arkadaşlar daha çok tasarımlarımız olacak. İnşallah Ömer hocamızla güzel güzel e, baskılar yapacağız. Sizlerin de videosunda videoda izleyeceğiniz üzere e, gerçekten zahmetli bir iş. E, emeklerine sağlık. Hocam çok teşekkür ettik. Çok sağ olasın.
Ne demek?
Emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Memnun oldum. Daha çok iş yapacağız.
Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.